Şu ana kadarki konuşmalar içinde sadece bir kere bir sayfada müşteri adı geçti ama hiç müşteri kelimesi geçmedi. Yani hiç burada bugün müşteri konuşulmadı. Ama bir kere o da hani çok fazla ağacın olduğu o meşhur e, proje tasarımı ile ilgili olan sayfanın bir şurasında hani müşterinin verdiği brief, bir de ortada bir yerde, bir de en aşağıda müşterinin istediği budur diye. Hepi topu iki üç yerde müşteri geçti. <clears throat> Ama müşteri lafı enteresan bir şekilde geçmemesi için de elimizden geleni yaptık. Ben de önceki konuşmacılardan özür dileyerek onlardan örnekler alacağım. Mesela normal bir insanın bakıp da anlayacağı düzeyi geçiyor dedik ama müşterinin bakıp da anlayacağı düzeyi geçiyor diyemedik. O ekranı açtığımız zaman karşı taraftaki, hatta bir ara Gökhan Bey özür dileyerek söyleyeyim, şey, logo kullanıcıya göre ters ama e, şeye göre düz dedi. Şeye göre. <laughs> Çünkü biz karşıdakinin ne olduğu konusunda ciddi kuşkular olan insanlarız.